Başladı.
Evet, konuklarımızın huzuruna öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Şimdi tabii ki de burada mutluluk için, bir yastıkta kocamak için, sizi kocaştırmak için buluşuyoruz.
Kız geri zekalı.
Evet, şimdi tabii ki de Yasir ve
Kimlerim?
Çek onları da.
Seren Hanım'ı. Evet, şimdi Alioğlu Yasir. Alioğlu Yasir.
Bu kız tam geri zekalı.
Fatma kızı Seren'i karılığa kabul ediyorum.
Bakıyoruz. Bunlar lezbiyen değil miydi?
Ediyor. Ne diyor?
Bravo, alkışlıyoruz.
Evet. Neyse, seyircilerimiz yok, onlara bakmıyoruz.
Tamam yap. Evet. Çek ayağını bozuyordum da çekmiyorum.
Dur, daha basmayacağım zaten.
Fatma kızı Seren.
Yıldırım nikahı.
Of.
Alioğlu Yasir'i
Yıldırım nikahı
İşte.
kocalığa kabul ediyor musunuz?
abi.
Evet ediyorum.
Bravo.
Bravo, helal olsun.
Ayağa bas.
Yasir mesajlaşma.
Evet. Evet, şimdi şahitlerin huzurunda tekrar sizlere sormak istiyorum.
Evet, şahitlere soruyoruz.
Peki şahitler siz ev kabul ediyor musunuz?
Bize soruyor. Ben evet diyorum. Kabul ediyorum ben.
Bravo.
Ne yapayım abi?
Ben de gelsene gerizekalı. <laughs>
Hadi. Dur.
Ha.
Ben almışım. Evet,
Yasir'den mi? İşlev var mıydı onda ya?
Sen nereden çıktın?
<laughs>
Hayır olamaz.
Bu iki hafta yıllar arkadaşlar.
Ben seni aldatmıyorum. Hayır ben bu kadını
Niye ben evet.
Onun evine mi ettin? O beni aldatıyor. Senin evine mi?
Yeşim ha...
Benim, hep benim olmalı. Evet, Forum İstanbul'un fırsat köşesinin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan edemiyorum.
Yasir sen
Evet, işlerini öpebilirsin.
Gel buraya.
<laughs>
İşlev var mıydı sende ya?
Bir dakika hangisini öpüyorum?
Acı sen bebeğini öp önce. <laughs>
Terbiyesiz herif. Ekmek almaya gidecek.
Seren sen ağlasana.
Ya.
Ben şu çiçeği alabilir miyim?
Ekmek alacağım diye eve çıktım.
Dikkatini çekiyor. Beni seni hep çiçeği alıyor.
İlk getirdiğim masalara topluyorum. Evet,
Şeyi ne yapıyorsun?
Abi ben evleneceğim, ne oluyor?
evet, buraya gelmiş birinden varken şurada şimdi
Ben evleneceğim.
Ha.
küçükte Hakan ve Enes, onlar da bekar, onları eğlendirelim biz en iyisi.
Ha?
Kimleri?
Hı?
Öl.
Bıraksana abi bir. Allah Allah.
Bravo.
İşte bu kız geri zekalı.
Bas ayağını abi.